Merhaba arkadaşlar, İğnemdeki Mucizeler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir önceki videoda size dağın anlatımını yapmıştım. Yazmamın markası, ipin markası, boncukların markası hepsini açıklamıştım arkadaşlar. Ve bu videomuzda da iki dağın ortasındaki modelin anlatımını yapacağım arkadaşlar. Baştaki pırpıra ipimi sabitliyorum. İpimi biraz uzun geçirdim çünkü neden? Orta dağ modelimiz gerçekten büyük olduğu için ancak bizi kurtarır. Karşı tarafa atıyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane zürafa yaptıktan sonra iki tane boncuk alıyorum. Yuvanın içerisinde iki boncuğumuzu beraber alıyoruz arkadaşlar. Karşıdaki dağımın pırpırına atıyorum ve yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Dağ modelim büyük olduğu için biraz pratik yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de güzelce izleyin. Çok hızlı anlatım yapıyorsunuz diyen var. Mecburum arkadaşlar, kusura bakmayın ama modeller o kadar büyük ki çok fazla uzun dakikalar olmasın diye bir tane artırma yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. İki tane boncuk alıyorum. Diğer boncuğumu dışa doğru kaydırarak iki tane boncuk yerleştirdim ve tekrardan bir tane boncuk aldım. Buradaki zürafaya attım arkadaşlar. Karşı pırpıra atıyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Yazmamı tekrardan çevirerek geri dönüyorum. Boncuk alıyorum.
Boncuk alıyorum. İki tane tekrardan artırma yapıyorum. Boncuk alıyorum. Bir tane daha boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Çok boncuk giden bir modeldir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aşırı şekilde boncuk alıyor. Tekrardan yazmamı çevirerek bir tane artırma zürafa yapıyorum ve geri dönüyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. İki tane boncuk alıyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Daha modellerim büyük olduğu için bazen bana engel oluyorlar. Çünkü elimin içine giriyor.
Boncuk alıyorum. Elimin üstüne boncuk bitti. Boncuğu alıp tekrardan size dönüş yapayım. Boncuğumu aldım ve tekrardan size dönüş yaptım arkadaşlar. Boncuk almaya devam ediyorum. Dediğim gibi gerçekten çok boncuklu alan bir oyadır arkadaşlar. Az bir boncukla başlamayın. En azından 12 dizili boncuğunuz olması gerekiyor. 4 tane sıralı boncuk olduğu zaman artırma yapmıyorum arkadaşlar. Boş zürafa yapıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Yazmamı çeviriyorum ve geri dönüyorum. Bir tane boş zürafa yapıyorum ve boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Tekrardan boş zürafa yapıyorum ve boncuk alıyorum.
Pırpıra atıyorum. Ve yazmamı tekrardan çevirerek geri dönüyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Arada bir boncuklar düşüyor. Şöyle yapıyorum. Elimle geçmesin diye. Tekrardan boncuk alıyorum. Bir tane zürafa yaptıktan sonra tekrardan iki tane boncuk alıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Boncuklarımı dışa doğru kaydırarak yazmamı tekrardan çevirerek geri dönüyorum. Burayı sayacaksınız arkadaşlar. Bu ortadaki 5 tane boncuk olduktan sonra artık boncuk almayacaksınız. 5 tane boncuk olduğu için üzerinden boş zürafa geçiyorum. Hiç durmamayı tercih ediyorum. Çünkü neden? Dediğim gibi daha modelim çok büyük arkadaşlar. Pratik yapmaya çalışıyorum. Bir tekrardan burada boncuk alıyorum. İki boncuğun arasından geçiriyorum. Üzerinden boş zürafa geçtim arkadaşlar. Aynı diğer taraf gibi. Karşıdaki pırpıra atıyorum ve geri dönüyorum.
Tekrardan boncuk alıyorum. Ortada tekrardan artırma yaptığım için iki tane boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. İpim bitmek üzere. İpimi geçirdikten sonra tekrardan size dönüş yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya tekrardan boncuk arttırıyorum. İki tane boncuğu beraber aldım. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Buraya geldikten sonra tekrardan boncuk alıyorum. Buraya herhangi bir artırma boncuk yapmıyorum. Boş zürafa yapıyorum.
Boncuk alıyorum. Geri dönüyorum. Bir iki sıra geçtikten sonra arkadaşlar tekrardan size dönüş yapayım. Arkadaşlar buradan zaten aynı. Sadece bu 4, bu da 3'tü. Bunun içi de 4 tane boncuk olduğu zaman bitiriyorsunuz. Burada da artırma yapmışım arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Artık kenarlarından artırma olmuyor arkadaşlar. Zaten artık muska kesiliyor kenarlarından. Tekrardan yazmamı çeviriyorum. Burada küçük bir tane pırpır bırakıyorum kenarlarından ve tekrardan boş zürafa yapmaya devam ediyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Bir tane artırma yapıyorum.
Yazmamı tekrardan çevirerek geri dönüyorum. Tekrardan bir tane pırpır yaptım. Boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. İpimi geçirip tekrardan size dönüş yapayım. İpimi geçirdikten sonra tekrardan size dönüş yaptım. Tekrardan boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. İki sıralı olacak arkadaşlar. Burada artırma yapmıyorum. Boş bir tane zürafa yapıyorum. Ve tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Bir sıra daha geçtikten sonra tekrardan size dönüş yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun içi de 4 tane boncuk olduktan sonra üzerinden boş zürafa geçiyorum. Buraya da bir tane boş zürafa yaptım ve tekrardan artırma yapıyorum. 1, 2 tane boncuk alıyorum. Boş zürafa geçiyorum.
Buraya geldikten sonra tekrardan boncuk alıyorum. İki boncuğun arasından geçiriyorum iğnemi ve boncuk yerleştiriyorum. Boncuk alıyorum. Boş zürafa geçiyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Buraya herhangi bir artırma boncuk yapmıyorum. Zürafa yaptım arkadaşlar. Bir tane zürafa ve tekrardan boncuk alıyorum. Tekrardan yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Küçük bir tane pırpır bırakıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Boncuklarımı içeriye doğru kaydırarak zürafa yapıyorum ve bir tane boncuk alıyorum. Buradaki zürafaya atıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alarak diğer boncuğu da içeriye doğru kaydırıyorum. Yazmamı çeviriyorum ve geri dönüyorum arkadaşlar. Baya bir uzadı. Pratik yapmaya çalışıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Bir tane zürafamız kalmıştı, onun içine atıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boncuğum kayıyor aşağı.
Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Boncuğun yanına atıyorum. Boncuğumu içeriye doğru kaydırarak zürafa yapıyorum. Diğerin tarafından da onu da içeriye alarak ikisini bir zürafanın içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi bundan sonra zaten boncuk almıyorum. Boş zürafa yapacağım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ve zaten bu modeli devam ettiğim için gördüğünüz gibi elimde mevcuttur. Şöyle. Gerçekten çok zor ve çok uğraştırıcı bir model arkadaşlar. Yani tek bir tane daha hemen hemen yarım saatten fazla sürüyor zaten. Yakından da göstereyim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda iki dağın arasındaki modeli de yapacağım. Son aşamasını anlatımını yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.